Bir varmış bir yokmuş. Uçsuz bucaksız bir denizin kenarında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada Deniz adında çok meraklı bir çocuk yaşarmış. Deniz en çok sahilde vakit geçirmeyi severmiş. Dalgaların kıyıya vuruşunu dinler, kumların içinde kabuklar toplar. Bazen de bulutları seyrederek hayaller kurarmış. Bir gün sahilde dolaşırken kumların içinde parlayan bir şey görmüş. Eğilmiş, elini uzatmış. Eski bir cam şişeymiş bu. İçinde sararmış bir kağıt varmış. Deniz heyecanla kağıdı açmış. Aman Allah'ım, bu bir harita. Haritada denizin ortasında gizemli bir ada çizilmiş. Adanın üstünde iri harflerle şu yazıyormuş: Kayıp Ada. Deniz'in kalbi hızla çarpmaya başlamış. Demek kayıp bir ada var. Acaba gerçekten olabilir mi? O akşam Deniz evlerinin terasında oturmuş, yıldızları ve dolunayı seyrederken hayaller kurmaya başlamış. Dolunay tüm güzelliğiyle her yeri aydınlatıyormuş. Deniz gözlerini kapatmış ve fısıldamış. Ne olur rüyamda sahilde bulduğum haritadaki kayıp adayı göreyim. Birdenbire kendini küçük bir sandalın içinde bulmuş. Sandalı dalgalar hafifçe sallıyormuş. Martılar kanat çırparak onun üzerinden geçiyormuş. Deniz şaşkınlıkla etrafına bakarken birçok martı sandala eşlik etmeye başlamış. Sanki ona bizi takip et diyorlarmış. Deniz gülümsemiş. Tamamdır, siz bana yolu gösterin. Martılar önde süzülmüş, Deniz de sandalını onların peşinden sürmüş. Masmavi sularda, ufukta yavaş yavaş gizemli bir ada belirmiş. Adanın ağaçları göğe kadar uzanıyormuş. Yaprakları ise yeşil değil, maviye çalan bir ışıkla parlıyormuş. İşte kayıp ada diye fısıldamış Deniz. Sahile adım atınca ayağının altındaki kumlar sıcacıkmış. Ormana doğru yürümüş. Birbirinden güzel çiçekler her yerdeymiş. Kelebekler denizin etrafında uçuşmaya başlamış. Deniz bu kez de kelebekleri takip etmeye başlamış. Kendi kendine mırıldanmış. Bunlar da bana yol gösteriyor. Kelebekleri takip ederek ilerlemiş. Ormanın derinliklerinde yürürken birden kendisini taş bir kapının önünde bulmuş. Kapının etrafında değişik semboller varmış. Deniz meraklı gözlerle hepsini tek tek incelemiş. Derken bir ses duyulmuş. Hoş geldin Deniz. Senin kalbinde sevgi ve merak olduğu için bu ada sana göründü. Deniz biraz tedirgin olmuş. Sonra cesaretini toplayıp sormuş. Bu ada neden kayboldu? Neden haritada kayıp ada yazıyor?
Üzgün bir ses tonuyla ışıkların arasından ada cevap vermiş. Eskiden burada doğayı seven insanlar yaşardı. Onlar denizi kirletmez, ağaçlara zarar vermez, hayvanlarla dost olurdu. Ama zamanla insanlar doğayı unuttu. Denizleri kirlettiler, ağaçları kestiler, hayvanlara zarar verdiler. Ada da kalplerden silindi. Şimdi yalnızca kalbi temiz ve meraklı çocukların rüyasında görünüyor. Deniz ışığa doğru yaklaşmış ve kararlı bir sesle konuşmuş. Ama ben doğayı çok seviyorum. Söz veriyorum. Denizi koruyacağım, ağaçlarla arkadaş olacağım, hayvanlara iyi davranacağım. Işık sevinçle parlamış. İşte bu. Eğer sözünü tutarsan bu ada hep kalbinde yaşayacak. Her denize baktığında, her ağacı sevdiğinde, her hayvana yardım ettiğinde kayıp ada yeniden doğacak. O anda etrafa rengarenk ışıklar saçılmış. Denizin gözleri kamaşmış. Birden kendini tekrar sandalında bulmuş. Martılar son kez kanat çırparak gökyüzüne doğru süzülmüş. Deniz arkasına bakmış. Ada sislerin içinde yavaş yavaş kaybolmuş. Sanki hiç var olmamış gibiymiş. Sonra birden gözlerini açmış. Yatağındaymış. Sabah olmuş. Yastığının altındaki haritayı çıkarmış. Harita hala oradaymış ama üzerindeki işaretler silinmiş. Deniz gülümsemiş. Demek kayıp adayı rüyamda gördüm ama aslında gerçekmiş. Çünkü doğayı korursam ada hep kalbimde yaşayacak. O gün sahile gitmiş. Yerdeki çöpleri almış. İçinden sessizce fısıldamış. Merak, cesaret ve doğa sevgisi. İşte kayıp adanın sırrı bu. Sevgili çocuklar, deniz bize çok önemli bir şey öğretti. Eğer denizi kirletmez, ağaçlarla arkadaş olur ve hayvanlara iyi bakarsak biz de kendi kayıp adamızı bulabiliriz. Unutmayın, çöpleri denize atmayın. Ağaçlarla arkadaş olun, onlara zarar vermeyin. Hayvanlara iyi davranın, onlarla dost olun ve her zaman merak edin, soru sorun, öğrenmekten korkmayın. Çünkü siz doğayı koruyan küçük kahramanlarsınız. Belki bir gün siz de rüyanızda kendi kayıp adanızı görebilirsiniz.